Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Çin Halk Cumhuriyeti Tianjin şehrinde 31 Ağustos 1 Eylül tarihlerinde düzenlenecek olan Şangay İşbirliği Örgütü (ŞİÖ) zirvesine diyalog ortağı sıfatıyla katılacaktır. Bu zirve, Türkiye'nin Avrasya jeopolitiğinde artan rolünü göstereceği, aynı zamanda tarihi ve insani sorumluluklarını gündeme getirebileceği önemli bir platformdur. Toplantıda özellikle Uygur Türk meselesinin insani, kültürel ve jeostratejik boyutunun ortaya konulması, Türkiye'nin sadece kendi çıkarları için değil, tüm mazlum milletler adına adalet arayışının bir göstergesi olacaktır. Bilinmektedir ki, ABD ve Batılı devletler zaman zaman Uygur meselesini Çin'e karşı ekonomik ve siyasi koz olarak kullanmış, fakat kalıcı ve samimi bir çözüm iradesi sergilememiştir. Türkiye ise bu meseleyi jeopolitik çıkarların ötesinde hem Müslüman kimliği hem de Türk kimliği üzerinden sahiplenme hakkına ve sorumluluğuna sahiptir. Türkiye, Uygur meselesine sahip çıkarak 760 milyonluk Türk dünyasının desteğini arkasına alabilir, 2 milyarlık İslam ümmetinin gönlünde mazlumların hamisi ve koruyucusu olarak yeniden güçlü bir yer edinebilir. Küresel ölçekte ise Batı'nın çıkarcı yaklaşımına karşı adil, dengeli ve insani bir diplomasi örneği sergileyebilir. Ayrıca unutulmamalıdır ki, Müslüman Uygur Türklerinin problemleri çözülmeden Çin'in Bir Kuşak Bir Yol projesi de birçok engelle karşılaşacaktır. Zira bölgesel huzur ve güvenlik sağlanmadan küresel ticaret yollarının istikrarı mümkün değildir. Bu nedenle Uygur meselesinin adil bir şekilde çözülmesi sadece insani değil, aynı zamanda ekonomik ve jeostratejik bir zorunluluktur. Böyle bir yaklaşım, Türkiye'nin hem ŞİÖ içinde hem de uluslararası toplumda adalet, vicdan ve stratejik dengeyi temsil eden bir aktör olarak konumunu güçlendirecektir. Türkiye bu tavrıyla sadece bölgesel bir güç değil, aynı zamanda dünya mazlumlarının sesi ve adalet dağıtan küresel bir lider olarak tarih sahnesinde yerini alacaktır. Erkin Sabit ŞAVUOT, bilgisayar yüksek mühendisi, araştırmacı yazar, Turan Konfederasyonu Genel Başkanı, Uygur Federasyonu Genel Başkanı.